Arkadaşlar dediğim gibi şimdi mantığı anlamışsınızdır diye umuyorum. Şimdi önceki videoda size aynı açıyı göstermiştim. Mantıken de aynı mantık işliyor. Şimdi video önceki sessiz videodaki gibi aynı işlemleri, ön bellekleri, verileri silerekten üst üste yapabilirsiniz. Şimdi diğer uygulamayı da göstereyim. Ee, onu da ayrıca çekeyim mi çekmeyeyim mi? Onu da aynı mantıkla prensiple yaparsanız da e, toplam on artı on eşittir yirmi gigabayt kazanmış olacaksınız. <laughs> Yani beleşten on on artı yirmi yapıyor. Yani yirmi gigabayt garanti kazanabilirsiniz. Önceki kampanyayla beraber. Şimdi o önceki kampanyaya bir tane daha o mantığı uyguluyorsunuz. Yani çok kolay. E, ayarlardan uygulamalar dedikten sonra uygulamayı buluyorsunuz. Şurada hemencik şu uygulama mesela, diğer uygulama. Bunun sadece depolamasını sileceksiniz. Sadece yapmanız gereken şey depolaması. Depolamayı sildikten sonra şuradan uygulamayı açıyorsun. Tamam arkadaşlar. Uygulamayı açıyorsunuz. Aynı şekilde bunu da göstereyim ben size. Şimdi polislerden kaç. Başla. Böyle mesela oyunu şöyle mesela oyunu hop gittik. Zor. Gittik. Neyse gittik öyle mesela bunu böyle biraz yaptınız. Bunu üst üste yapabiliyorsunuz. Bu oyunun başlangıç kısmı. Şimdi arkadaşlar bunu seçiyorsun. Bu da iki gigabayt hediye var ya, bu kod kısmını yani her bir ön bellek silerseniz bu kısmı eğer bu da fix yerse o levelleri yapmanız gerekecek yani. Şimdi gene açıyorsunuz yanında uygulamasını. O kampanyayı buluyorsunuz. Arkadaşlar o kampanyayı buluyorsunuz hemencik. Her ön bellek silişinizde bakın her ön bellek verisi, veri sileceksiniz. Ee, bakın şimdi göstereceğim ben size. Şuydu. Hemen oyna diyorsunuz. Hemen oyna dediğinizde size tekrar bir kod veriyor. Bu bayağı bir kod veriyor bu kısım. Bu kodu her bir şeyde böyle yeni bir kod geliyor. Bu yeni kodu giriyorsunuz. Kullan diyorsunuz. Tamam. Ne yapıyorsunuz tekrar? Gene uygulama verisini siliyorsunuz. Bunu da buradan aktarayım. Daha sonra uygulamayı tekrar başlatacağız.
Mesela böyle. Şu an bunu böyle yapı yapıp oyunun I T öğreticisi tamamlandıktan sonra işlemler tamam oluyor. Şimdi basıyorsunuz böyle. Yine iki gigabayt hediye diyor ya. Bu kodu tekrar yapıştırıp kullan, bu kullanmış mesela. Yine bu kısım geldi ya. Buradan geri çıkıp tekrar kod alıyorsunuz. Yani burada her defasında kod alacaksınız. Kopyalıyoruz şuradan. Yani bu uygulama her e, kod verdiği için her bir defasında her defasında bu kodları giriyorsunuz. Bundan diyorsunuz. Çok yakında cebinde diyor. Bakın yine aynı mantık. Güncel durumu şurada görebilirsiniz. Bu sayı düşmeye başlayacaktır. Şu an bak iki oldu. Yine aynı şekilde uygulama verisini sileceğiz. Uygulamaya geri döneceğiz. Aslında mantık bu şekilde. Mesela böyle şimdi şu an bu şekilde yaptım. Yine bu kısım geldi. Burada yine bir kod alacaksınız. Hemen öyle diyorsunuz. Bakın yine bir kod veriyor. Kodu da tekrar yapıştırıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Kullan diyorsunuz. Bakın yine oldu. Yine aynı işlemlere baştan yapıyoruz. Yine yeni kodumuzu alacağız. Bakın şu an aynısını tekrar yapıyorum. Hemen oyna diyorum. Kodumu kopyalıyorum. Uygulamaya tekrar geri dönüyoruz. Ya aslında prensip aynı şekilde çalışıyor. Şöyle oyunu biraz oynamış yapılıyor. Şöyle şöyle çarpalım. Şöyle bir şey olsun. Şimdi aslında oyunun mantığı apaçık belli.
Şu an yaptım. Gene bir kod kısmı gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamamdır. Artık bununla işimiz bitti. İsterseniz silebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Bu hakkı da kullandık. Ve işlem tamam. Tamamdır. Kodlarınızı da burada görebilirsiniz. Kodlarınız kaçtıysa kodlarınızı buradan da görebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.